12. soruda çözeltilerin kütlece yüzdelerini vermiş. Fakat çözelti miktarlarını vermemiş. M1 ve M2 olarak vermiş. Karıştırıldıklarında oluşan çözeltinin kütlece yüzdesini vermiş. Bana M1 bölü M2 değerini soruyor. Bu tür kütlece yüzde verildiğinde formülüm şuydu. %1 çarpı M1 artı %2 çarpı M2 eşittir yüzde son çarpı M son. %1 20'ymiş. %20'lik M1 artı %30'luk 30 çarpı M2 eşittir. Karıştırıldıklarında oluşan kütlece yüzdesi %22'ymiş. 22 çarpı M1 artı M2. Buradan gerekli hesaplamalar yapıldığında M1 bölü M2'nin 4 olduğu görülür. Arkadaşlar 13. soruda 1 litre 0,6 molar hidroklorik asit çözeltisine magnezyum katısı atılmış. Oluşan tepkime denklemini vermiş bana. Hidrojen gazının normal koşullardaki hacmini soruyor. Şimdi bana verilen 1 litre 0,6 molar HCl var. Ben buradan M eşittir N bölü V'den HCl'nin molünü bulabilirim. NHCl 0,6 mol gelir buradan. Daha sonra tepkime denkleminde hidroklorik asitin altına HCl'nin altına 0,6 yazarsam katsayılara göre 2 mole 1 mol hidrojen gazı oluştuğuna göre 0,6 mol HCl'den bunun yarısı 0,3 mol hidrojen gazı oluşur. Gazların 1 molü normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplıyordu. O zaman 0,3 mol H2 gazı da 67,2 litre hacim kaplar derim. Arkadaşlar 14. soruda 0,2 mol demir katısı hidroklorik asit çözeltisiyle tepkime veriyormuş denklemine göre. Buna göre hidroklorik asit çözeltisinin derişimini soruyor bana mol bölü litre olarak. Ne verilmiş arkadaşlar? 0,2 mol demir verilmiş. Tepkime denkleminde 0,2'yi buraya yazdığım zaman katsayılardan 1 mol demirle 2 mol hidroklorik asit tepkimeye girdiğine göre 0,2 molde 0,4 mol hidroklorik asit tepkimeye girer. Bana hidroklorik asit çözeltisinin derişimini sormuş. Şimdi derişim neydi? Mol bölü hacim litre olarak. Hacmi biliyorum 500 mililitre. Molü de buldum 0,4 mol. 500 mililitre 0,5 litredir. Buradan 0,4 bölü 0,5'ten HCl'nin derişimi 0,8 çıkar.